Ya bir şey diyeceğim. Bak, çok iyi bir killer almadım. Umarım size e, güzel bir şey yapabileceğim. Show. <laughs> Volkan abi hoş geldin.
Hey, that's pretty good.
O bütün e- eski toprakların hepsi toplanmış buraya. Ha, iyi vallahi Tolga abi. Bence uy- uyku içinde daha iyi olur yani. Wraith abi, Wraith çöp karakter de işte. Yani seviyorum ya. Benim ilk göz ağrım Wraith'tir. O yüzden yani. Abi iyi valla. Aynı. Yani güzel. Allah bozmasın. Ha, ne? Neyse vururuz gene burada. Biraz bekleyeceğim paleti indirsin. İndirmedi. Bu biliyor. O adam biliyor abi. Tolga abi bir şey diyeceğim. Müsaitseniz S V F'ye girelim abi istiyorsanız. Respect. Okay. Meltem iletirsen eğer. Şey dedim ya, müsaitseniz Survivor girebiliriz yani. Yok. Estağfurullah abi. Claudette. Ama yorgunsan abi, sen de yorulmuş olabilirsin yani. Uzun bir yayın yaptın sonuçta. Ha, okey okey tamam. Tahmin ettim ya zaten. Hmm. Palet cennetine geldik ya. Bu adam iyi ya. Bayağı iyi yani. Bir Wraith'in yani çöp <laughs> çöp bir killer'ın nasıl bokunu çıkartacaklarını biliyorlar bence. Ha, o paleti harcatalım sana. Respect atacağını hiç beklemiyordum cidden, biliyor musun? Cidden hani ona respect atmazsın demiştim.
Peki. Okey, açıkta yakaladık. Dead Hard'ın varmış. Tabii ki de yani. O kadar boşta yakaladıysam adamda bir şey çıkacak abi yani. Onu, ondan kaçarımız yok. Almaz mısın? Ve hala çok fazla deli gibi palet var ya. Bu maç sıkıntılı. Ha. Ulan az önceki maça denk geleydiniz keşke ya. İki jene biri kum var şu an. Kötü baya. Baya leş. Güzel. Bunu lütfen ikinciye asmış olayım ya. Erkenden birini öldürsek bari o şekilde toparlayabiliriz. Aynen. İki. Ama tanımlayamayacağım. Ah be kanka be. Fake atar mısın? Biliyorum. Hı hı. Ya buna hiç böyle şeyler denemeyeceğim. Bu adam bunları yiyecek birine benzemiyor. Ama bunu yiyecek birine benziyormuş. Gerçi burada Hmm. Fake vermedi. Zaten verse de muhtemelen yetişemezdik. Hmm. Çok fazla palet var ya.
Sen ne ara fullendin, içimden geçtin. Dedardı vardır. Vardır. Ha. Yani şu an enerjim var yapacak. O yüzden. Normalde şu anda kapatırdım aslında ama. Hadi yetişmez. Abi çok adamlar hep doğru yeri buluyorlar ya. Güzel de oynuyorlar ama yani Wraith belalı karakter. Cidden belalı karakter. Bu map böyle ya. Cidden palet cenneti diye bu map. Yani sadece bu map. Bu Otaven'dan bile bahsetmiyorum. Bu varyasyon yani. Diğerleri problem değil. Ve bir can kaldı. <laughs> Vay anasını. Ne ara değil mi? Hmm. Neyse dur şey yaparız. Burada da palet var. Neyse ki bir hata yaptı. Yani hiç bu hatayı yapmasını beklemezdim. Gel babuş gel. Bir palet daha. Lütfen. Hmm. Belki şimdi. Bloodlust. Ananı sikeyim be. Bit artık bit. Buradakini de harcamıştık. Bunun son değil mi? Aynen bunu bir öldürek. Lütfen orada başka bir palet olmasın. Hadi attın sen. Hadi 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 hadi. İki kill bari. İki kill kurtarır bu maçı. Şu can şu can şu can. Bu değil bu değil bu değil bu değil. Cidden bütün paletleri kırdım bu arada sanırım. Of çok iyisin.
Ulan grablerim için be. Ulan ne lan? Ne oldu? Konuşmam bozuldu lan. Şu an jene vurmadığım için bin pişmanım. Cidden. Bak hiçbir şey kalmadı. Abi teleport olma, nereye gittin? Abi kayboldu adam. Abi. Abi görünmez oldu. Amına koyayım, yok oldu ya. Ya dedicated yüzünden adam görünmez oldu bildiğin ya. Cidden kalbim sıkışıyor böyle oldum ya. Şimdi onu görmemiş gibi yapacağım şunu. Zaten kendini belli etti. Hepsinde Dead Hard var bu arada. Dördü Dead Hard kullanıyor. Ee, Borrow'da olmamasını dileyeceğim. Ya sikeyim, birinizde de olmasın ya. Hepinizde de olur mu cidden ya? Tamam tamam, kapılara daha dokunmadılar. Heh. Ölsene. Tamam, burada olamaz. Bor- Hadi barbekü. Koş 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 koş, alır ya. Ah oğlum, ah, ah, canım yanıyor artık, canım yanıyor ya. Cidden her palet stun'ında kalbim sıkışıyor ya. Hala da var. Ananı sik.
Of. Abi yeter ya, yeter ya. Nasıl bir kutsal map'tir bu ya? Tam M bir killer'ım ya bir de hani. En kötü map'te aldığım killer. Senin Unbreakable'ın vardır. Ben böyle bekleyeceğim. Biliyorum Unbreakable var. İyi, geç oraya, oradan çıkamazsın. Alamıyorum lan. Hadi bitti mi ses? Görüşürüz Lara. Yok muydu bir Blood Warden olsaydı göt olsa falan. <laughs> Abi hani cidden çürüdüm. Çürüdüm yani, tam anlamıyla çürüdüm. Hak'tan görüşürüz. Fucking camper, nice camp. Ha, aynen. <laughs>